Günaydın.
Günaydın.
Sabahın şu an beş buçuğu ve havaalanındayız. Deplasmana gidiyoruz.
Hiç mutlu değiliz.
<laughs> Ama hep gülüyoruz.
Çok erken, çok erken saat.
<laughs> Evet, gece iki buçukta yola çıktık.
Hiç uyumadık.
Yani ben...
Çok acıktık.
Ne diyeyim?
Çok acıktık.
Evet, saat altı olmak üzere.
Gecenin beşi sabah kahvaltısı.
Aynen. Yeni tarzımı göstereceğim size. Buz kovasıyla aynı bu şekilde ulaşıyorum. Sıfır şaka. Şimdi Simit Sarayı'na geldik. Her zamanki gibi. Kahvaltı edeceğiz. Biz artık yemeğe başlıyoruz. Kahvemizi aldık. Şimdi hava almaya çıkıyoruz.
Sayılı Mardin uçağı iki.
Uçağa bindim, kalkışı bekliyorum. Selam. Geleneksel oda turumuza şimdiden start veriyorum. Mersin'e geldik. O kadar uykuluyduk ki e, gece iki buçukta Bursa'dan yola çıktık. Kaçtı? Gece iki buçukta ben Bursa... <laughs> Gece iki buçukta evden çıktım. Dörtte Bursa'dan aracımız kalktı. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi. yediye elli geçe uçağımız vardı. Adana'ya geldik. Adana'dan Mersin'e aktarma yaptık ve şu an Mersin'deyim. Mersin'e bu yıl ikinci gelişim. İlk devrede ilk sekize kalarak playoff'ları oynamaya hak kazandık. Şu an playoff'ları oynamak için buradayız. Hemen oda turuna başlayalım. Şöyle giriş ve bir dolap karşılıyor bizi. Kendimi de göstereyim. Şöyle giriyoruz çıkın. Yeniden ben. <laughs> Perdeyi açtım ama o kadar güzel ki bakın nasıl ışık geliyor. Bursa'dan soğuktan geldik. Mersin'deki şu hava peki. Valizimi buraya koydum direkt. Size bir genel odayı göstereyim. Televizyon, oturma alanı, bir tane sedye var. Yatağı, <laughs> yatağı süslemişler, papyonlu şeyler falan. Şuradan da manzaraya bakalım.
Buradan da kendimi göstereyim. Şöyle manzarayı görüyorsunuz bence. Yola bakıyor. Aranızda Mersin takipçilerim varsa karşısı Mezitli sahil. Bugün yürüyüşe çıkarsam eğer gidip göstereceğim. Geçen Mersin'e geldiğimizde bu otelde kalmamıştık. Bu otel daha güzel bence. <laughs> Deniz manzarası her zaman daha iyidir. Deniz manzarasını görebilirsiniz. Böyle kahve söyledik. Afiyet olsun Yahya abi.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Teşekkürler. Öğlen yemeğini yedik. Bir kahve keyfi yapalım dedik. Sonra üçte antrenman hareket, daha üç saat var. Odama geldim, üzerimi değiştirdim. Halimden ne kadar anlıyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten <laughs> enerjim tükendi. Eksilere inmek üzereyim. İki saat değerlendirip uyuyacağım. Tatlı rüya. Salona geldik Sazı'yla beraber. Şu bizi getiren araç ve şurası da kaldığımız otel. Karşıya geçtim. Sahile doğru yürüyüşe çıktım. Birkaç saat sonra iş başlıyor ama önce bir yürüyelim. Size sahili göstereyim. Bakın. Otel tam karşıda kaldı bu arada. Arkamda gün batımını göstereceğim. Az önce ailemle konuştum. Bursa'da aşırı güzel bir gün batımı varmış. Burada da belki olur diye düşündüm ama yani <laughs> sadece hafif pembe. Geçen Mersin'e geldiğimde yine buralardan yürümüştüm. Otelde spor salonu yokmuş. Sporumuzu burada yapacağım. Şöyle bir manzarayı göstereyim, tadını çıkartalım yani. Size bence gün batımını alayım, böyle yürüyeyim biraz. Biz Nesibe Aydın'la eşleştik. Nesibe Aydın'la üçüncü maçımız olacak. İlkini biz almıştık, ikincisini onlar aldı. Hatırlarsınız zaten onu da vloglamıştım. Şimdi üçüncü olacak. Bu arada e, böyle devam edersek ikinci devreden de playoff'a kalacağız. Salonu çekmeye çalıştım zaten. Yarın daha detaylı çekerim. Çok güzel.
Sesim duyulacak bilmiyorum ama şu dalgaların sesine bakın ya. Çok güzel değil mi? Bayağı iyi bir yerdeyim şu anda. Şöyle kendimi göstereyim. Manzaranın tadını çıkartıyorum gerçekten. Döneceğim. <laughs> Müthiş. Günaydın. Gezelim görelim köşemizde <laughs> Mersin'e devam ediyoruz. Kahvaltı yaptım. Odada biraz dinlendim. Çıktım şimdi. Burada A V M varmış. Oraları geziyorum. Marina'dayım. Gezerken buraların videolarını çekiyorum. Bayağı bir arada tam karşıdalarmış. Şimdi yanına gidiyorum. O kimleri görüyorum. Merhaba. Merhaba. Video çekerken yakalandım ben. Siz de yakalandınız. Marina'dan çıktım. Sahil şeridi boyu yürümeye devam ediyorum. Bakalım nereye kadar gideceğim. Biraz daha keşfedeyim. İlerisine, önceki Mersin'e geldiğim zaman gezmiştim. Bakayım o taraflarda gezdiğim yerlerse zaten hemen geri dönerim. Buluştuk. Gidiyoruz şimdi öğlen yemeğine doğru. Otel hemen karşıda.
Emine şuradan çeksene bak şu ağaçlardan.
Nereden?
Sıra.
Çekeyim.
Evet.
Çıkmamıza on dakika kaldı. Biz de Sibel ablayla bir soda keyfi yapıyoruz. Manzarayı da göstereyim size. Eşyaları yükledim. Şöyle kendimi göstereyim. Hazırız. Yat. Güzel gidiyor şu an, devre arasındayız. Maçtan çıktık Tuğçe ile beraber. Şöyle eşyaları da göstereyim Tuğçe. Seninki.
Merhaba.
<laughs> Ve benimki. Gidiyoruz.
Sabiha Gökçen'e geldik. Bagajı almak için ilerliyoruz.